Arkadaşlar, hatırlarsanız ben erkekler için karakter şey yaptıydım. Bu sefer kızlar için yapıyorum. Çok güzel bir avatar olacak. Erkekler için avatar yaptıydım. Bu sefer kızlar için yapacağım. Bir olarak hemen gelin, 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 gelin. Buraya gelin, klasik şeyler. Hemen gelin şuradan. Hemen Roblox şeyini alın. Kıyafetini. Kıyafet size lazım. Üstünüze, pardon. Hemen gelin. Altınıza da bunu giyin. Tamam mı? Ondan sonra böyle kafanızı bir şey takmayacaksınız. Dümdüz diyorum. Geleceksiniz. Gözlük takmayacaksınız. Hemen. Kolyeyi de takmayacaksınız. Bunları da takmayacaksınız. Kolunuza işte böyle şey takmayacaksınız da buradan hiçbir şey takmayacaksınız. Hatta burayı direkt geçin. Hemen. Burada işimiz var mı? Yok. Hemen body'ye gelin. Body'de hay gelin. Hay H A Y. Gelin, saçınızı böyle çıkartın. Siz buradaki benim gösterdiğim saçlar değil, saçtan değil de. Pardon, yanlış saçı tıkladım. Hemen düzeltiyor. Bakın. Bunu, şu saçı, bu değil. İşte bu. Bu saçı kullanacaksınız. Siz. Hemen. Hadi. Heh. Saçı kullanıyoruz. Evet.
Burayı full boş geçmeyin. Buradan kafanız böyle normal kafa olsun. Buradan hemen yüzünüzü hemen şu nerede o? Bunu kullanın. Geri gelin. Şuradan ACOS gözlük takacaksınız aslında. Hemen arkadaşlar böyle ve karakterimiz son buldu. Bakın böyle 0 Robux'a böyle güzel bir avatar yapmak istiyorsunuz. Bu gözlüğü nasıl aldığımı sorarsanız hemen sizin için göstereyim. Bakın. Hemen bakın. Şuradaki kızı bulun. İşte buradan. Bedava bu kız. Zaten ona tıkladığınızda çok formayla bulabilirsiniz. Onu tıklayın, alın. Ondan sonra karakterinizi tekrar sıfırlayın. Gözlüğü alabilirsiniz. Ondan sonra böyle yapın karakterinizi. Bence güzel oldu. O zaman siz nasıl olursa öyle. Erkek kızlar için daha gelebilir. Erkekler için de gelebilir. O zaman hepinize güle güle o zaman. Hepinize hoşça kalın. O zaman bay bay.